Ya bırak Mert. İstemiyorum ya. Efendim anne.
Leyla, geldim ben.
Tamam geliyorum ben şimdi.
Bekliyorum canım, tamam. Cihan, Leyla'yı ben alacağım, haberin olsun. Leyla'cığım, ne oldu? Bir de pazarlık ediyordun benimle gece bir ikiye kadar kalacağım diye.
Sıkıldım çıktım işte.
Tamam.
Sıkıldım derken ortam mı sarmadı? Biri bir şey mi yaptı?
Eve gitmek istiyorum anne.
Ay Leyla, meraklandırma beni. Biri bir şey yaptıysa söyle, ben icabına bakarım.
Anne tamam eve gidince anlatacağım. Şu an burada durmak istemiyorum. Hadi.
Peki.
Bu yanda gördüğümüz evde dün gece gençler bir ev partisi düzenlemiş. Ancak sabah saatlerinde M T adlı gencin cesediyle karşılaşılmıştı. Olay yerine şimdi savcı intikal etti sayın seyirciler. Yeni gelişmeler oldukça sizlere
Günaydın savcım.
Günaydın Basri. Ne haber?
aktarmaya devam edeceğiz.
Sağ olun savcım.
Burası mı?
Evet burası. Maktul yirmi üç yaşında. Erkek. İlk bulgulara göre kafa travması nedeniyle ölmüş.
Burası bir tanıdık geldi ama.
Ne oldu savcım?
Hadi iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Bu ev dün Leyla'yı bıraktığım ev. Bir arkadaşının doğum günü varmış. Onu buraya bıraktım.
Akşam burada parti yapılmış ama cesedi sabah bulmuşlar.
Hmm.
Sol taraftan savcım.
Burası mı?
Solda.
Savcım sağdaki kapı.
Kolay gelsin.
Tamam savcım.
Uyuşturucu mu?
Örnekleri aldık savcım. Kontrol edilecek. Ama dediğim gibi kafa travması. Sehpaya çarpmış.
Hı. Yazık.
Sen beni arar mıydın ya?
Ya kusura bakma rahatsız ettim ama Leyla'yı merak ettim. Nasıl durumu?
İyi iyi. Odasında şimdi biraz kırgınlık var üstünde. Ne oldu ki?
Ya dün akşam Leyla'yı bıraktığım yer var ya, oradayım. Hani doğum günü için bir villaya bırakmıştım akşam. Maalesef gençlerden biri sabah ölü bulunmuş bu evde.
Aa. Leyla'nın arkadaşlarından biri miydi acaba?
Bilmiyorum. Çocuğun adı Mert, Mert Tunç. Tanıyor musun?
Yok hayır. Dur sorarım şimdi. Leyla? Leyla geliyorum be.
Anne hastayım dedim ya, çıkmayacağım bugün.
Canım. Mert diye birini tanıyor musun? Mert Tunç.
Evet. Yani okuldan biliyorum.
Bu sabah ölü bulunmuş. Senin partiye gittiğin villada. Leyla? Leyla? Ne oluyor sana? Gel bir anlatsana bakayım be. Gel. Kalk gel anlat bana gel. Gel kalk. Gel anlat bana. Ne oldu? Bir şey mi gördün? Ha?
Anne. Anne istemeden oldu, bilerek yapmadım.
Nasıl? Nasıl? Sen, sen mi?
Anne. Anne dur dedim, dokunma dedim, istemiyorum dedim. <laughs> Dinlemedi anne. Üstüme gelince ittim. Anne düştü, kafasını çarptı kafası. Anne, anne yemin ederim bir suçum yok. Hiçbir suçum yok. Anne yardım et ne olur. Anne ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.